Selamun aleyküm izleyici kardeşlerim. Ben Torlak Turizm Din Görevlisi Ali Akarsu. Bugün sizlere çok kıymetli konularımızdan biri olan selamdan bahsedeceğim. Dinimiz Müslümanları kardeş ilan etmiş, kardeşlik bilincinin yerleşip devam etmesi için de onlara bazı görevler yüklemiştir. Bu görevlerden biri de selamlaşmaktır. Kur'an-ı Kerim'de size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı ile karşılık verin buyuruluyor. Selama misliyle karşılık vermek, selamun aleyküm diyene ve aleyküm selam diye karşılık vermektir. Dileyen kişi selamun aleyküm yerine selamun aleyküm ve rahmetullah der. Cevap veren de ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu şeklinde karşılık verir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amellerin hangisi daha hayırlıdır diye soran kimseye yemek yedirmen ve tanıdığına tanımadığına selam vermendir buyurmuşlardır. Başka bir hadisi şeriflerinde ise siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Müslümanlar bir araya geldiğinde söze selam ile başlamalıdır. Ayrıldıkları zaman da son sözleri yine selam olmalıdır. Bu konuyla ilgili yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Biriniz bir meclise vardığında selam versin. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da selam versin. Kur'an-ı Kerim'de selam ve selamun aleyküm şeklindeki sözlerin bazı peygamberler tarafından kullanıldığı, meleklerin Hz. İbrahim ve Hz. Nuh'a geldiklerinde, meleklerin cennet ehline, cennet ehlinin birbirlerine, Allah'ın mümin kullarına ve peygamberlere selam verdiği, Resul-i Ekrem'e de kendisine gelen müminlere selamun aleyküm diye hitap etmesinin emredildiği haber verilmektedir.
Selam bir paroladır. Selam bir muhabbet ifadesidir. Selam bir duadır. Selam, karşı tarafın sizden emin olduğunu ona ilan edişinizdir. Selam, kardeşine zarar vermeyeceğinin teminatıdır. Selam, kardeşini cennette hayal etmektir. Selam, kardeşine seni cennette de görmek istiyorum demektir. Sevgili kardeşlerim, selamı hayatımıza hakim kılarsak, ölüm anında, dirilirken, yargılanırken, cennette girerken Allah'ın sözlü selamının cennetliklere ulaştığını müşahede ederiz. Sahabeler daha çok selam vermek için yol değiştirirlerdi. Ancak günümüzde Müslümanlar ne hikmetse selam vermemek için bazen yol değiştiriyorlar. Hazreti Peygamber selam vermeyi sevap kazandıran ve cennete girmeye vesile olan amellerden biri olarak tarif etmiş, Müslümanların çokça selamlaşmasının karşılıklı sevgiyi artıracağını, hayır ve bereket getireceğini ve insanı Allah'a ulaştıracağını bildirmiş ve selam vermekten kaçınmanın da bir tür cimrilik olduğunu haber vermiştir. Rabbim cümlemizi cennette birbirimize selam verenlerden, Allah'ın selamını duyanlardan eylesin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.